Herkese merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube kanalınızı nasıl kalıcı olarak silebileceğinizi göstereceğim. Bunun için favori tarayıcınıza giriyoruz. Benim durumumda Brave, buraya Studio. YouTube nokta com yazıyoruz, Enter'e basıyoruz ve silmek istediğiniz YouTube hesabının e-posta ve şifresini giriyorsunuz. Girdikten sonra bu ekran çıkacak, aşağıdaki Stüdyoya git seçeneğine basıyoruz. Sayfanın yüklenmesini bekliyoruz. Bu sayfa açılacak, devam ete basıyoruz ve ardından aşağıdaki ayar çarkına dokunuyoruz. Buradan Channel yani kanal kısmına giriyoruz. Ardından gelişmiş ayarlar bölümüne basıyoruz. Aşağı iniyoruz ve yapmak istediğimiz işlem için en alttaki YouTube içeriğini sil seçeneğine dokunuyoruz. Sayfanın yüklenmesini bekliyoruz ve burada iki seçenek var. Biri kanalı gizlemek, diğeri ise içeriğimi kalıcı olarak silmek. Bizim istediğimiz seçenek bu, dokunuyoruz. İki kutuyu işaretliyoruz ve içeriğimi sil seçeneğine basıyoruz. Burada sizden e-posta adresinizi ya da YouTube kanal adınızı yazmanızı isteyebilir. Her hesapta farklı olabilir, yazıyoruz ve tekrar içeriğimi sil seçeneğine basıyoruz. Kanalınızda bulunan video sayısına göre işlem uzun ya da kısa sürebilir. Böylece umarım bu videoyla size yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşürüz.